Buraya gelmekle çok iyi yaptık. Baksana ne kadar da mutlu.
Annişko, babişko.
He ya, baksana ne kadar da mutlu.
Babişko gel gel, indir beni gel.
Heh, seni çağırıyor. Başladı gene.
Mutluluğumuzun içine sıçacak gene. Dur geliyorum geliyorum.
Annişko beni sancaktan sallar mısın?
Şimdi sıra bende. Hadi sallayayım bakalım.
Babişko bana pamuk şeker alır mısın?
Şimdi sıra babanda. Hadi pamuk şeker al bakalım.
Ben vazgeçtim babişko, bundan alacağım.
Tamam kızım, iki tane al, ablana da al, tamam mı?
Tamam babişko.
Hani pamuk şeker?
Pamuk şeker kalmamıştı. Biz de bunları aldık.
Yalan söylüyor vallahi. Bunları görünce pamuk şekerden vazgeçti.
Doğru söylüyorsun, inanırım.
Annişko lavabom geldi. Beni lavaboya götür.
Başlarım senin lavabona da, pamuk şekerine de, salıncağına da. Hadi eve gidiyoruz.
Şaka yaptım annişko. Benim lavabom gelmiyordu.
Şam şeytanına bak, hemen de geri vites attı.